Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi çıkmış sınav sorularına nasıl ulaşabileceğinizi göstermek istiyorum. Bu video Kasım 2020'deki bilgiler dikkate alınarak hazırlanmıştır. Daha sonra sistem değişikliği olması halinde videoda anlatılan bilgilerin geçersiz kalabileceğini unutmayın. Konuyla alakalı güncellemeleri bu videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Açıköğretim Fakültesi sınavlarında çıkmış soruların oldukça büyük bir öneme sahip olduğunu söyleyebiliriz. Çıkmış sorular neden önemli? Birincisi, geçmiş yıllarda çıkmış olan sorulara bakarak o yılki sorular hakkında bir fikir edinebilirsiniz. İkincisi, önceki yıllarda çıkmış soruların sonraki yıllarda tekrar sorulabildiğini biliyoruz. Öyle ki bazen sınav sorularının birçoğu önceki yıllarda yapılan sınavlarda sorulmuş sorulardan oluşabiliyor. Ama yine de bazı derslerde çıkmış sorulardan hiç soru çıkmadığı da görülebilmekte. Çıkmış soruların önemini birkaç cümleyle ifade ettiğimize göre artık asıl konumuza dönelim. Çıkmış sorulara ulaşmak için arkadaşlar Anadolu Üniversitesi'nin AÖS soru uygulamasını cihazımıza kurmamız gerekiyor. Bunun için Play Store uygulamasını açalım ve arama bölümüne AÖS soru yazalım. Çıkan sonuçlardan Anadolu AÖS sorulara tıklayalım ve uygulamayı telefonumuza yükleyelim. Kurulum bittiğine göre arkadaşlar uygulama kısa yoluna tıklayarak uygulamayı çalıştıralım. Karşımıza gelen uygulama arayüzünde çıkmış sorulara tıklayalım. Ekranımıza gelen uyarıyı okuduktan sonra kapatalım. Bu bölümde sırasıyla öncelikli olarak bölüm seçelim. Örneğin aşçılık, birinci yarı yıl, örneğin ders olarak temel mutfak teknikleri, sınav tipi olarak ara sınav, yıl olarak da 2019-2020'yi seçtikten sonra soru getire tıklıyorum. Ve böylece sorular karşımıza gelmiş oldu arkadaşlar. Bu sayfada artık soruları çözebilirsiniz. Sorular arasında dolaşabilirsiniz. Doğru olan seçeneği işaretledikten sonra bir sonraki soruya geçebilirsiniz. En son sınavı bitirdiğinizde sağ üst köşede yer alan sınavı bitir düğmesinde de sınavı bitirmiş olursunuz. İsterseniz arkadaşlar ders adı ile arama yaparak da aradığınız bir dersin çıkmış soruna ulaşabilirsiniz. Bunun için üst tarafta yer alan ders adı ile arama bölümüne bir kere tıkladıktan sonra dersin adını buraya yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu uygulama sayesinde çıkmış sınav sorularına ulaşmak gerçekten çok kolay. Açık öğretimle ilgili merak ettiğiniz soruları bu videonun açıklama kısmında yer alan Facebook grubundan sorabilirsiniz. Hepinize başarılar arkadaşlar.